Almanya'ya 55 milyar metreküp doğalgaz taşınması hedefleniyor. Bazı Baltık ülkeleri projenin çevreye zarar verebileceği endişesi taşıyor.
Bu taş işlemesi, taş oymacılığı çok sevdiğim bir sanat. Bu Romalılardan kalma bu yapı örnek bir çalışma. Ama bizler bundan ne kadar esinlenebiliriz, ne kadar bunu uygulayabiliriz bilmiyorum ama bir kere şu işlemeyi hiçbir zaman bizler bunu yapamayız. Çünkü biz patates olsa bu kadar ancak oyarız. Görülmeye değer, bizlerin bundan ilham alması lazım. Bizde de genelde düz kesit binalar yapılır. Fakat bu tarihi eserlerde görüyorum ki kemer, genelde kemer kullanılır. Taş ustalığına yıl 1980, ben 16 yaşındaydım. Tabii ki Kavak'ta oturuyordum o zaman, Kavak köyünde. Abim var, benim büyüğüm abim. Ev yapmaya ihtiyaç duydu. İki çocuğu vardı, çocukları ufaktı. Fakat hiç ev yapmamıştık biz, bina yapmamıştık. Babam dedemden kalma evde oturuyordu ve biz de orada büyüdük. Dolayısıyla abime ev ihtiyaç oldu. Dedi ki birader ev yapacağım, kısmet olursa bana yardım et. Dedim olur. Usta bulundu. Binanın temeli eşildi. Taş söküldü. Toprak kazıldı ve bizim Kavak köyünde hele hele o zaman tamamen ak çamur ve moloz taşlardan yapılırdı. Şimdi ben abime yardım etmek için inşaata varıyorum. Ali Usta da bıyıklı Ali, Alim şuraya iki taş yüzle diyor bana. Dedim tamam. Çünkü benim hevesim de ona ya. Şimdi ben taş yüzlüyorum. Baktı ki bu iş oluyor.
Ben abime yardım edeceğim taş toprak işine, yapım işine. Oysa usta döndürdü beni. Bana taş yüzle diyor. Bir baktı fevkalade de oluyor. Şimdi bu arada ben de taş yüzlemekten öteye köşeye düzmek istiyorum. Yani o merkezi köşe. Bir düzdüm. Çok beğendi. Ali Usta beğendi ki dedi ki Ali'm sen taşları hazırla ben yapayım. Ali Usta da köşe tabii ki düzer. Yerine bağlar köşeyi. Ben geriden bakarım ona. Köşenin duruşu hafif eğri. Bana göre eğri. Ama ben çıplak gözle bakıyorum. Tabii ki ustaya da söyleyemiyorum. Ustam köşenin duruşu az eğri diyemiyorum. Ama ondan habersiz terazi şakül alıp bakıyorum hakikaten eğri. Onun haber olmadan doğrultuyorum. Usta sonra gelince bakar hakikaten daha doğru olmuş. Dedim ki Ali Usta sen bu işi yaparsın. Ki yani ben o zaman 16 yaşındaydım. Elhasıl ben abime değil daha fazla bu Ali Usta'ya hizmet etmiş oldum. Dolayısıyla da elimi çekice, malaya, metreye, gönyeye hani alıştırmış oldum. Denizin yaprağı dal arasında, dal arasında. Güzeli severler barasında, barasında. Üç beş güzel bir araya gelmişler. Benim sevdiceğim yok arasında.
Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hop 2, 3, 4, 5, 6, S. 1, 2, 3, 4, 5, 4. Bir daha alalım onu. İleri dönelim. Figürü bir kere yapıyoruz. Figürü bir kere yaptıktan sonra hareketi gösteriyorum. Son 2, 3, 4, 5, 6. Hop. Son 2, 3, 4, 5, 6. Kollar düz değil, sağ. Hazır. Hop. Son 2, 3, 4, 5, 6. Biliyorsunuz zeybeklerde çift sek yok. Ayağımızı tek atıyoruz, düşüyoruz. Çaprazı vereceğiz. Hazır. Son 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, düş. Hop. Hadi hop.
2005 yılından itibaren Ali Üre abimizle beraber derneğimizin çatısı altında çalışmaya başladık. Birçok sosyal faaliyetin yanında halk oyunları da oynayarak halk oyunlarına olan ilgisini ve desteğini sürdürmektedir. Ali Üre abimiz halk oyunlarını çok iyi icra etmekle beraber maddi yönden de halk oyunlarımıza destek vermektedir. Kıyafet araştırmalarında, yapımında ve grubumuzun şu anda ilerlemesini sağlamasında Ali Üre abimizin birçok desteği bulunmaktadır. Bu konuda ve halk oyunlarına verdiği destekten dolayı da Ali abimize çok teşekkür ediyoruz.
Aman aman! Kır eşeğime biner çamlı belden aşarım, kır eşeğime biner çamlı belden aşarım yar yar. Canımı sıkmayın avratlar, ikinizi birden boşarım. Küçük küçük de hele koca domuzun dilinden gelelim hey, hey, hey. Geli gele ver an çekemek, boğazına dursun kara toprak, ömründe kalsın an çekemek, geli gele ver ak şekere. Aman aman! Acımdan ölsem de yemem bir şeyin dövdüğü gö ayranı. Acımdan ölsem de yemem bir şeyin dövdüğü gö ayranı yar yar yar. İlle yine hışmerine bal olsun, koca keçi kavurması üstünde dört parmacık dayağı olsun. Anadan belli mi? Hey, hey vay. Geli gele ver an çekemek, boğazına Dursun kara topalak, önünde kalsın ak çekerek, gele gele ver ak çekerek.
Elma topluyor.
Elma toplaya geldim. İyi.
Olacak bunları yapmazsanız olur. Zaman her şeyin zamanında.
Biz de iyiyiz be. İşte uşak oğlanları getirdik. Elmayı bozdurduk, pekmezi kaynattırdık. İçeri attılar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba Adil abi. Merhaba. Hocam merhaba.
Merhaba Metin Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba Sayın Başkanım.
Merhabalar.
Buyurun Metin Bey.
Merhaba yavrum, merhaba.
Merhaba Nejat abi.
Merhaba.
Her şeyle bizim derneğimize sahip çıktınız yani.
Şeyler.
Vallahi siz çok güzel şeyler yaptınız. Ben de katkıda bulundum. Müze ve kütüphane yaptığımız binanın bitişindeki binayı adam ederek bilgisayarları, derneğe ait olan bilgisayarları oraya getirip orayı bir
Tabii. He.
Evet.
internet kafe gibi gençlerin, çocukların yararlanacağı bir mekan haline getireceğiz. Öyle değil mi Ali Usta?
İnşallah, inşallah,
Kısmet olursa
Tabii tabii.
inşallah.
restore edip kapısını penceresini değiştirip
Çok iyi olur.
Hı hı.
gerekirse üstünü de bir korumaya alıp gerekirse çatı yapılacak.
Güzel.
Çatı yapılmazsa da olmayacak.
Yani aha.
Çünkü içine koyduğumuz eşya ıslandı.
Bak şuraya çatı yapıldı, kurtuldu işte.
Değil mi?
Orada aynen ona uyacak.
Evet. Ali Usta gerçekten zaten bu müze ve kütüphane yapımında çok büyük emek vermişti.
Tabii, tabii, tabii. Sağ olsun.
Başkan Mahmut Yaşasın'la beraber o dönemde gerçekten burası hemen hemen yoktan var edildi, değil mi?
Tabii, tabii,
Ne eski
Tabii tabii, şuna bak,
tabii.
halini biliyorsunuz yani.
şuraya ne güzel oldu.
Tabii, tabii.
Ali Usta gerçekten gıpta ediyor.
Gelip geçen oturuyor, gıpta ediyor yani. Yok bu yerde böyle anıtlı mı anıtlı.
Okuldu burası. Şuradan girişi vardı. 3-4 tane de öğretmen vardı o zaman.
Evet.
Öğrenci fazlaydı o zaman.
He. Halit Hoca birinci sınıf okutuyordu.
O eğitmeni.
Cemal Hoca da biz okuyorduk.
Müze ve kütüphanenin istinat duvarının üzerindeki korkulukları Ali Usta yaptı. Mimar Ali, namı diğer Mimar Ali.
<laughs> Tabii tabii.
Gerçekten bir sanat eseri gibi yaptı. Şimdi aynı hassasiyeti öbür bina içinde bekliyoruz Ali Usta'dan.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Öyle mi Ali Usta?
Sağ olsun, eksik olmaz.
Yani şimdi ona hazırlandık artık.
Üzerine düşeni yapacaksın.
Eksik olmaz.
Oraya yakışıklı bir
Eksik olmaz.
İyi olur.
çatı yapacaksın.
Şimdi devletin madem bu kadar katkısı da var, bundan da yararlanalım.
Tabii tabii.
Burayı da yapalım.
Köy.
Tabii tabii.
Hizmete açalım.
İnşallah, inşallah.
Biri birine uysun.
Yani daha disiplinli olur, daha kullanışlı olur.
Daha iyi olur. Sağ olsun.
Hizmetten kaçmak zaten bize yakışmaz.
Tabii tabii.
Biz de gereği neyse dernek olarak muhtarlığımızla birlikte, köy ihtiyar heyetiyle birlikte bu çalışmamızı inşallah başarıyla sonuçlandıracağız.
İnşallah.
Yok olmakta olan tarih ve kültürel değerlerimizi korumak amacıyla başlatmış olduğum köy müzeleri ve kütüphaneleri projesini ilk önce Silifke'nin Kavak Köyü'nde yaşama geçirdik.
Biri gelse bir yabancı oturuyorsa, biri sulasa, katkı yani ne güzel olur.
2000 yılından itibaren Kavaklı dostlarıma köylerine bir müze ve kütüphane yapmayı önermiştim. Atıl durumda olan, kullanılmayan okul binasını köy müzesi ve kütüphanesi haline getirelim demiştim. Ve Kavaklar Sosyal Yardımlaşma, Dayanışma ve Kültür Derneği önerilerimi dikkate aldı. Ve 2004 yılında bu güzel projeyi Kavak Köyü'nde yaşama geçirdik. Projenin yaşama geçirilmesinde öncelikle o dönem dernek başkanı olan Mahmut Yaşasın'ın ve dernek yönetiminde olan Ali Üren'in çok büyük katkıları oldu. Ali Usta, namı diğer Mimar Ali, gerçekten projenin hazırlık aşamasından finaline kadar her aşamasında çok büyük katkılarda bulundu. Ve öncelikle Silifke'ye ve Mersin'e ve tüm Türkiye örnek bir projeyi el birliğiyle yaşama geçirdik. Bu proje Kavak'la başladı. Silifke'nin diğer köylerinde devam ediyor. İşte 5 yıl içinde 6'ya ulaştı ve devam da edecek.
Biz Kavaklılar Sosyal Dayanışma, Yardımlaşma ve Kültür Derneği'ni 1999 yılı Temmuz ayında 10 arkadaş bir araya gelerek İbrahim Çınar Başkanlığında derneğimizi kurduk. Köylülerimizin üye kayıtlarıyla birlikte ne yapabiliriz diye oturduk, düşündük. En azından köyümüzü tanıtalım istedik. Köyümüze bir güzellik katalım istedik. Sağ olsun arkadaşlarımızın duyarlı davranışıyla bize yardımcı oldular. Biz bu 10 kişiyle yola çıktık. Hiçbir şeyimiz yoktu ama çok iyi çalıştık, çok uyumlu çalıştık dostlarımızla birlikte, köylülerimizle. İyi mesafeler kat ettik. Biz dernek olarak köyümüzü güzelleştirmek, çevre köylere örnek olmak ve her yere tanıtmak için elimizden gelen tüm gayretleri gösteriyoruz.
Sene 1999 Temmuz ayı Kavaklılar Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği adında derneğimizi kurduk.